Anlatmazsam çatlarım bunu. Yıllardır anlatıyorum bunu, tamam mı? İlk video çekmeye iki bin on beşin Eylül'ünde başladım ben kıymetli kardeşler. Ondan sonra sürekli her yıl iki yılda birine çektik, video çektik, tamam mı? Bu e, Ruslarla mücadele, Prens İgor Destanı meselesi şu. Bir gün bizim kızımız, tamam mı? Güzeller güzeli fıstık gibi Türk kızımız, tamam mı? Gidiyor dere kenarına, tamam mı? Abisinin işte çamaşırlarını yıkayacak, tamam mı? Dere kenarına oturmuş başlamış ne? Çamaşır yıkamaya, tamam mı? Frikler vere vere böyle işte dürriyemin güğümleri kalaylı derken çamaşırı yıkarken sen çalılıkların arkasından çıkan bir tane değişik bir Rus askeri, tipi zaten kayık, tamam mı? Çıkmış dışarı bakıyor, tamam mı? Anam kız, hem de Türk kızı, hemen yeni şarkı girmiş. Bada gidiyor, bada bada gidiyor, bada gidiyor, diu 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 diu, Allah Türk kızı diu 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 diye bizim kıza cepheden hücum ediyor, tamam mı? Türk kızının üstünü atlayıp üstünü başını etmeye, tecavüz etmeye kalkacak, tamam mı? Lan Türk kızı o. Sen, lan sen kim köpek, tamam mı? Türk kızı bunu tuttuğuyla ittiriyor, aşağıdan bir tane koymuş Rus askeri au diye öyle olurken Türk kızı abim çamaşır sepeti bir yere, çamaşır deterjanı bir yere koştur koştur geliyor. Nereye? Abilerin yanına. Abiler nerede? Ötüken Türk kahvesinde ne yapıyor? Bismillah. Goz ver, goz ver, goz ver, goz ver, çay ver, kımız ver, goz ver. Böyleyken tamam mı? Abi, abi dediğinde abisi bakıyor. Kız bu ne hal? Kötü kadın deyip çekmiş kılıcı kızın karnına dürtü vermiş. Tamam mı? Yanındaki demiş ki la smile, hiç kafan çalışmayı. La oğlum sorsana demiş ki ne yaptı ne etti buna falan diye. Hemen yüz on iki Ötüken Dert Hastanesi'ni arıyorlar. Oğlum dinleme atıyorum, hikaye atıyorum şurada. Tamam. yüz on iki hemen geliyor geliyor, atlı ambulans geliyor. Götürüyorlar, tamam mı? Hayat Hastanesi'ne, tamam mı? Bizim Muzi Doktor Ali. Hemen tamam hemen kıza müdahale falan falan derken abisi geliyor soruyor. Bak abi benim videolar kütüphanede izlenmez. <laughs> Tamam mı? Güleceğim diye, tamam mı? Ya etrafı rahatsız edersin. Tamam. Yani kulaklığı tak, sessiz gül. Yani ama gülersin, pıskırırsın, tıskırırsın. Hatta ben bunu ilk çektiğimde buraya tecavüz coşkun müziği verdiydik, tamam mı? Alta yorum yazmış eleman. Demiş ki ya hocam demiş annemin günü vardı yan tarafta, tamam mı? E birden demiş müzik girdi demiş. Lan demiş millet demiş ne izliyor bu diye düşündüler falan demiş, tamam mı? Müziği ondan kaldırdık. Bak hep sizden gelenlere göre. Bak niye videoları güncelliyoruz biz? Hem bilgiler değişiyor. Ulan hem de buradan başka bir şeyler de çıkıyor. Hep size göre abim. Vallahi sizin için, tamam mı? Hemen işte neyse döndük hikaye. Abisi geliyor diyor ki abim yavrum kuzum bunu sana kim yaptı kızım söyle dediği anda abi abi dere kenarındaki Rus askeri deyince çekmiş kılıcını sus kız deyip karnına sokuvermiş, tamam mı? Atlıyorlar hatta dıgıdık dıgıdık geliyorlar. Bizim Rus askeri böyle uğunuk vaziyette, tamam mı? Lan seni Rus sen, sen Rus deyip tamam mı bunu bir temiz dövmüşler. İnsan vücudunda bilmem kaç yüz tane kemik var. En küçük kemik kulaktaki, tamam. Lan ona varıncaya kadar tek tek hepsini itinayla kırmışlar ve Orta Asya'nın en büyük ağacına ibreti alem olsun diye Rus askerini asmışlar. Madem sizin gözünüz bizim namusumuz da deyip ibreti alem olsun diye Rus askerini yedi yerinden ağaca çivilemişler. İki kulaktan, iki koldan, iki bacaktan düşün kalsan yedinciyi nereden? Tamam mı? At atlıyorlar. Kim lan bu? Ruslar. Vay o Ruslar, vay Ruslar ha deyip tamam mı? At atlıyorlar. Dıgıdık dıgıdık Ruslar eline basıyorlar. Hiçbir şeyden habersiz tahtında oturmuş burnunu karıştıran Prens Igor'u tahtında kuşbaşı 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 doğrayıp çıkmışlar. Bunun üstüne Ruslar Prens Igor Operasını, Prens Igor destanını yazdılar. Sonra bunu ilerleyen süreçte neye çevirdiler? Operaya çevirdiler. Allah'ım ben operaya, baleye bayılırım. Tipe bak Allah aşkına. Operaya bayılırım diye. Tamam. Lan inanmıyor mu? Dur dur alt tap yap. Tamam. Hep yıllardır söylüyoruz bak. Tamam alt tap yap. Geç. Yaz. YouTube'a. Prens Igor operası yaz. Tamam. iki saat otuz sekiz dakikalık bir video vardı. Tamam. Ben böyle dedim ya. Kardeş bizi seven öğrenciler lan işi gücü bırakıyor nereye gidiyor? Prens Igor operasına gidiyor. Tamam mı? Altına yorum yazmışlar. Demişler ki Celal'dan gelenler. Celal'ın askerleriyiz. Tövbe neuzubillah. Hadi lan tereyağı. A B S'nin gülleri. O Ruslar bilmem Prens Igor operaya bayılırım. Döşelemiş de döşelemişler. Tamam. La kurban oldum. Bir opera ne kadar izlenir? iki bin, üç bin bilmem ne izlenir. Değil mi? Lan opera birden çıkmışsan yedi yüz sekiz yüz bin izlenmelere. Tamam. Bunun üstüne bana ilerleyen süreçte Rusça mailler geldi. Tamam. Bir tane Rusça öğretmenime dedim ki şunu dedim tercüme et. Ne diyor bu? Ne? Ne bu falan diye. Tamam. Ya eleman yazmış videonun sahibi. Etiketlerden bana ulaşmış. Tamam, mail atıyor bana. Diyor ki la birader sen kimsin? Benim videonun altında ne konuşuyorsunuz demiş. La kardeş sen ne edeceksin bizim ne konuştuğumuzu? Kurban oldum sen videonun izlendiğine baksana sen ya. Kurban oldum. İşte iki yüz üç yüz izlenmeden sekiz yüz bine çıkmış. İki tane yorumdan iki bin tane ne olmuş? Yorum olmuş. Şimdi ben gene biliyorum. Sonra bak ilerleyen süreçte ne yaptı? Eleman videoyu kaldırdı. Tamam. Sonra iki bin on sekizde iki bin on dokuzda tamam mı? Bir daha yükledi. Bir video daha çektim. Gene bizden duyan oraya gitti. Hem ne yorumlar var yemin ediyorum. Vallahi canım sıkılınca onlara bakılıyorum ben. Tamam. İşte Sabri'nin Manchester attığı golü izlerken nereye geldim ben? Ulan falana bakarken filana geldim ben diye millet dolmuş oraya. Tamam. En son eleman gene kaldırdı. Tamam. Geçen sene yeniden yüklemiş videoyu. Video Rusça başlık. En sonunda Türkçe ne yazıyor? Celal Hoca'ya saygılar yazmış. Sen sanıyor musun ki abin yirmi altı kırk beş otuz altı kırk ikide abim dünya yetmez, dünya her yerdeyiz hamdolsun, her yerdeyiz. Anladınız mı? Yani Ruslara bile kabul ettirdik. Tamam. O operanın en sonunda da tamam mı? Bunlar başlıyor işte, tamam mı? Ho hey hey ho! Prens Igor vardı, tahtına oturup burnunu karıştırdı. Manyak kumanlar geldi onu kuşbaşı doğradı diye. En son final sahnesinde Prens Igor sahnede, tamam, siyah giyinmiş böyle pelerinli elemanlar geliyor. Prens Igor'un üstüne kapanıyorlar ve bitiyor orada. Anlaştık, bilin genel kültür olsun dedik. La bir de soruyormuş Prens Igor operasını. Huu, vallahi süper olur. Aha kumanlardan da gelecek bu.